Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi videomda bug videosu çekeceğim. İlk bug'ımızdan başlayalım. Bu Piper'ı seçiyoruz. İlk yıldız gücü. Piper bir, burada neden Piper seçiyorum soracaksanız, Piper bir çalıya saklandığında saldırısı artı sekiz yüz ekstra hasar verir. Şimdi burada Pam bildiğiniz kadarıyla maksimum seviyede üç yüz altmış dört vuruyor ve dokuz defa vuruyor. Şimdi hesaplarken beynim yanacak. Ben bunu karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle karıştırdım. Piper'ın aksesuarı var. Ve buradan gizlice gid gideceğim. Söyledim de gördüğünüz gibi bin vurdu. bin yüz altmış dört. Şimdi buradan saldırayım. Hayır, gizlice olmalı. Bu botlar o kadar bot ki ben pusarken görmüyorlar beni. İçine girmeliyim. Onlar gitmeliler. Gitmeliler. Şöyle. Şöyle işte. Gördüğünüz gibi böyle yüzde vurayım. Söylüyor ki botun biri neler oluyor burada. <laughs> Şimdi ikinci bug'ımızı da göstereyim. İkinci bug'ımız nasıl söyleyeyim? Böyle Piper'la yine ama iki, ikinci aksesuarı ve Cini se, seçip diyecektim de karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bu o kadar da çok vurmuyor. Neden soracaksınız? Çünkü burada sonsuz mermi bug'ı. Şimdi şurada duruyoruz. Şurada. Durduk mu şimdi? Böyle. Şimdi vuruyoruz, sonsuz vuruş. Gördüğünüz gibi. Gitmiyor mermi. Ve şimdi Piper'ın orada ne yazıldığını göstereceğim size. Vur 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 vur. Kazandım. Şimdi nasıl böyle sonsuz vuruş bug oldu? Şimdi bu ikinci yıldız gücü hızlı nişancı Piper bir düşmanı vurduğunda aynı anda sıfır nokta üç mermi doldurur. Şimdi anladığınız kadarıyla biraz çabuk mermi doluyor. Ve ikinci bug'ımız Nani'nin birinci yıldız gücü ve Bibi'nin ultisi. Neden davet atıyor?
Şimdi böyle birbirini alalı olmadı ya. E şimdi ne alaka soracaksınız. Bu otomatik odaklanma. Pip ne kadar yol kat ettiğine bağlı olarak iki bin beş yüz puana kadar ekstra hasar verir. Yani ki Bibi bin iki yüz altmış vuruyorsa üstüne iki bin beş yüz geldikçe üç bin yedi yüz altmış oluyor. E, şimdi bunu anladınız, o kadar çok vuracak. Ve Nani sa- sadece bir defa vuruyor. Bibi soygun soygun kasasının içinden geçti. Şimdi bug'ı yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bug'ı yaptım. Ve videonun başlarında söylemeyi unuttum. Kanalıma destek olmak istiyorsunuz abone olup like atabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi nasıl vuruyor. üç bine kalktı. Böyle kolaylıkla almak oluyor ama öldürüyorlar bizim kasanı. Yaptılar. Ve şimdi böyle vuralım. Şimdi diğer orta dolduralım. Hayır, olamaz. Şimdi yine açacağım ultini. Belki de kasa yok olacak. Şimdi girdim sağ salim. Ya olmadı. E şimdi yandan vurmalı olacağım. Orada rekor üç bindi ya. üç bin beş yüz. Ya neden öldürüyorsunuz beni? Bu da Maykl oyuncunun kızgın hali. Sağ salim kurtuldum diyeceğim de botlar koy vermiyor öldürme kasanı patlatmaya. Ne yapıyorsunuz? Böyle vur. Arkadaşlar ben açacağım. Şöyle baştan açacağım.
İki defa değdi. Alacağım, alacağım buranı, alacağım, alacağım. Az kaldı, ucunda kaldı. Ve kazandık. Şimdi neden bu kadar seviniyorum anlamadım. Şimdi hangi karakter bug oluyordu? Ha, şimdi hatırladım. Böylece senin ikinci yıldız gücü ve Penny'ni seçiyoruz. Orada Penny yok ediyor. Kasanı yok ediyor söyleyeyim kısa zamanda ve yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi yaptım aksesuarı basayım. Bakın ne yapıyor. Kasa patladı ya. beş saniyede nasıl bir olaysa. Ve başka bug'lar var mıydı? Şimdi bu Dynamike'ın birinci yıldız gücüyle Sprout'u seçiyoruz. Ben hemen karıştırıp durun bir dakika, bunu alayım. Ben hemen karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar bug oldu. Şöyle atayım. Öyle. Aa, öyle olmuyordu. Böyle. Ya nasıl yine zıplayacağım. Böyle atayım böyle. Ya olmadı. Tamam, zıpladığı zaman atayım. Böyle. Ya yapamıyorum ikili zıplama. Hayır atma. Ben Dynamike bildim. Hayır hayır. Gelme gelme gelme. Gelme Nita. Bak yapacağız burada. İzin vermiyorsunuz. Dynamike. Dynamike çok tehlikeli. Bunu şöyle bağlayalım. Şimdi böyle atayım. Dur. Böyle. Sonra böyle. Ya olacaktı. Galiba baktığımız yere zıplıyor.
Ya olacaktı, olmuyor. İkili zıplama. Böyle atlıyoruz ve ya aynı attı. Ben böyle zıplaya zıplaya gideyim ki gidelim. Böyle saldırayım şimdi. Ha, böyle de zıplamak oluyor. Ya hayır hayır. Ben de zıplayacağım senin gibi. Kaç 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 kaç. Gördüğünüz gibi uçarak kazandım, o kaybettim. Ve arkadaşlar videonu bitirme zamanı geldi. Bay bay.